Bekle. Ne yüzle geldin buraya sen ha? Bu evdeki herkes misafire hürmet eder. Bunu bil. Ama sen artık misafirimiz değilsin. Yaptığından sonra bize saygı duymadığın çok açık ortaya çıktı. Bizi hiç ailen olarak görmedin. Bize hiç değer vermedin. Hey!
Guddan otur. Biraz su iç. Burada sana kimse su ikram etmez.
Vikram! Hemen git buradan.
Gideceğim. Buraya gelininizi eve bırakmaya geldim. Yolda kendini kaybetmiş şekilde yürüyordu. Neredeyse arabamın altında kalacaktı. Neyse ki kötü bir şey yaşanmadı. Yoksa kendisi burada olamazdı. Guddan, bu çok tuhaf. Onların nefreti yüzünden hayatını, hayatını kaybedecektin. Hiç bunu düşündün mü? Bu insanlara akıl sır ermiyor. Senin bana Akşat Cindal hakkında delil aramada yardım ettiğine inanıyorlar. Ama Akşat Cindal'ın senin sayende hayatta olduğuna inanmıyorlar doğrusu. Sen olmasan onlar da dahil hiç kimse o kasetin sahte olduğunu kanıtlayamazdı. Divya'ya kayıt yapmasında yardım etti. Divya'yı mahkemeye çıkarmak imkansız gibiydi.
Kes artık Ravat. Hayatımı kurtardığın için teşekkür ediyorum sana. Ama Akşat ve ailesi hakkında kötü bir şey duymak istemiyorum. Yeter artık. Antara'nın kardeşi olduğun için bu ailenin parçası olduğunu biliyorum. Ve hepimiz sana saygı duyuyoruz. Bu doğru. Ama bir şey söyleyeyim mi? Antara artık burada değil Ravat. Ben buradayım. Guddan, Akşat, Cindal.
Bu ailenin gelini Bay Akşat'ın karısı. Ve bu ailenin kayınvalidesi. Ve bu benimle ailem arasında. O yüzden sen bu işe sakın karışma, olur mu? Eve bıraktığın için çok teşekkür ederim. Ama artık buradan gitmeni istiyorum. Daha fazla uzamasın.
Guddan gideceğim. Ama şunu sakın unutma. Sen onlara ailem diyor olabilirsin. Ama hiçbiri seni sevmiyor. Onlara ailem deyip kendini kandırma artık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.